Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle General Mobile 4G Android One modelini inceleyeceğiz. Telefon biraz geç oldu şey değil mi? Ne diyorlar ona?
Gelmesi bize.
Yok bize gelmesi bir sene sürdü. <laughs>
Anca geldi bize.
Yani neyse biz şimdi bunun açılımını yapacağız arkadaşlar. Şimdi daha yeni almak isteyenler varsa onlar için belki bir inceleme yapmış oluruz.
Hem önemli bir özelliği var 4G. Biliyorsunuz Nisan ayında 4G'ye geçeceğiz. Ya da Mayıs'taydı, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum.
Evet. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Bunun önceki modellerde Android 5 1.1'di. Şu anda yeni gelen kutularda, yeni gelen cihazlarda Android 6.0 Marshmallow sürümüyle geliyor cihaz.
Hı hı.
Şimdi ufaktan bir
Kutuyu bir inceleyelim istersen Hasan.
kutu inceleyeceğiz de kutunun içine bakıp da incelesek daha iyi olmaz mı?
Önce bir dışını da inceleyelim. Nasıl geliyor bize?
Dışını incelediğimizde gelişi belli zaten hacı bunun. Adam yazmış işte.
Mesela ayrıyeten hiç dışında bir şey var mı?
Adam yazmış. Dışında hiçbir şey yok hacı. Model işte özellikleri yazıyor. Özelliklerine sonradan değineceğiz. Kamerasıydı. Özellikleri de onlara sonradan bakacağız.
Tamam.
Üstünde General Mobile 4G en güncel Android sürümünü ilk siz deneyimleyeceksiniz. Tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Buradaki mevzu şu. Bunun içindeki Android sürümü yalın. Yani herhangi bir General Mobile kendisi buna herhangi bir düzenleme yapmamış. Direkt Google'un sunmuş olduğu saf ROM'u kullanıyor yani. Herhangi bir üzerinde oynama yok. Direkt kendi saf ROM'unu kullanıyor.
Hmm.
Saf ROM olduğu için de Android şu garanti veriyor. Hatta şurada yazar o. 2 yıl boyunca ilk siz deneyeceksiniz diyor en yeni güncel şeyleri, sürümleri Android'in. Yani direkt Android sallıyorum 6.5 çıktı. İlk siz deneyeceksiniz. Çünkü diğer şirketlerde Samsung işte sallıyorum diğer markalarda LG'de onlar Android sürümü sürüldükten sonra kendileri üzerlerinde şey yapıyorlar. Kendi özel yazılımlarıyla güncelleştiriyorlar. Ondan sonra size sunuyorlar. Bunda direkt Android şey sunduğu zaman
En pure haliyle geliyor diyor.
tabii direkt ilk siz kullanacaksınız. Neyse.
Android'in ilk güncel sürümlerini siz kullanacaksınız diyorsun.
Evet, aynen öyle olacak. Ben direkt kutuyu açayım, ondan sonra teknik özelliklerine geçelim. Şöyle kutuyu açalım. Böyle kibarcana, güzelcene. Çok da kibarca değil ama hunharca açalım.
Bakalım kutunun içinde ne çıkacak.
Ona girmeyelim dur. <laughs> Kutunun içinden her şey çıkabilir. Ama biz onun çıkmasını umuyoruz tabii. Şöyle. Önemli hatırlatma. İlk kurulum ve kolay kullanım videolarımızı izlemek için web sitemizi ziyaret edin. generalmobile.com. Evet. Açıyoruz şu anda. Ya. Evet şöyle. İlk başta telefon karşımıza çıktı haliyle.
En üst tabakada telefon var yani.
Bu ne kadar hafifmiş hacı ya. Bayağı hafif. Neyse, kutunun içine devam edelim bakalım neler var. Böyle kapağı kaldırdık. Bir tane
Bir adet kulaklığımız var gibi.
kulaklık çıktı. Bir tane. Kulaklık çıktı da. Kulaklığı denemedik. Deneriz. Bir tane normal şarj adaptörü çıktı. Başlığı. Bu 2 amper mi 1 amper mi? 1 amper. 2 amperle herhalde daha hızlı şarj olur.
Artık eskisi gibi değil yani. Büyük
İşte bir adet standart USB kablo çıktı.
prizler yok yani.
Bataryası kaç miliamper? 2500 miliamper.
Evet.
Burada kitapçıklar var herhalde. Jelatin var mı acaba içinde? Aa, jelatin var sanki, evet. Jelatin var.
Evet.
Telpa. Telpa garantili. Bu arada ben Telpa garantisinden gayet memnun kaldım. Daha önce kullanmıştım. Tavsiye ederim. Garantisi gayet iyi. Bu kırılmaz değil herhalde. Normal jelatin. Çünkü esniyor. Esnediği için kırılmaz değil. Velhasıl bunları bir kenara atalım.
Kutuyu açtık.
Kutuyu açtık. Kutudan bildiğin şeyler çıkıyor. Hadi.
Şimdi telefonu.
Telefonu inceleyelim. Telefonu evet, ilk baş bir ölçüleriyle başlayalım. Telefonun ölçüleri 140 milimetre. Yani 14 santim. 69.75 yani 7 santim genişliği var. Eni mi diyorsunuz, genişliği mi diyorsunuz? 9.3 milimetrede kalınlığı var. Çok da ince değil ama böyle kenarlar hafif yuvarlatıldığı için böyle bir çok fazla göze gelmiyor kalınlığı. Gayet hoş, düzgün bir şey var. Arka deri görünümlü plastik malzeme. Deriye hissiyatı veriyor ama onu da söyleyeyim. Başka da direkt şeylerine devam edelim. 2500 miliamper pil kullanıyor dedik. Micro SD kart girişi var. Siyah ve beyaz renk seçenekleri mevcut. Qualcomm Snapdragon 8916 1.2 GHz 4 çekirdekli işlemcisi var. 64 bit bu arada bu işlemci.
Sen şeyden bahsetmedin sen.
Neydi?
Ağırlığından. Ağırlığı nasıl?
Ağırlığı da 135 gram. Çok ağır değil yani, hafif bir telefon. Güzel, ideal. 2 GB RAM'i var. 16 GB dahili hafızası var. Ekranı 5 inç IPS ekran kullanıyor. Yani açılarda güzel görüntüler sunuyor bize. 1280'e 720 çözünürlüğü var. Gorilla Glass 4 cam koruma teknolojisi var üzerinde. Sağlamlık diyelim ona. Arka kamerası 13 megapiksel çift led flash var üzerinde. Ön kamerası selfie kamerası dediğimiz 5 megapiksel. Arka kamerası Full HD video çekimi veriyor bize. 4G desteklediğini söylemiştik. Çift hatlı bu telefon. Bluetooth 4.0. Başka da Wi-Fi falan var işte, biliyorsunuz. GPS, GPS, onlara fazla girmeyelim. Bildiğiniz standart klasik şeyler. Şurada açma, kapama ve ses tuşları. Şurada kenarlarda Yani siyah bir bölgenin içine koydukları için çok belli olmuyor. Böyle ilk bakışta şöyle kabaca baktığınız zaman görünmüyor tuşlar. Onu gizlemişler gibi güzel bir şey olmuş. Açma kapama tuşları, ses açma kapama tuşu, kulaklık girişi, ekstra mikrofon, video kayıtlarında falan ve görüşmelerde de aynı zamanda işe yarıyor. Hoparlör çıkışları, ses çıkışları, USB girişi. Arka kapağını bir açalım isterseniz. Arka kapağı çıkıyor bunun. Pilleri değiştirebiliyorsunuz. Çift hat girişi var. Micro SD yuvası. Onun dışında da farklı bir şey yok. Bir batarya takıp bakalım nasıl bir şeymiş cihaz. Bir görelim bakalım. Şöyle jelatinle kaldıralım. En sevdiğim şey jelatinleri kaldırmak. Ya Allah diyelim ve açalım.
Acaba açılacak mı?
Acaba açılacak mı?
Hasan galiba batarya boş gelmiş bize.
Batarya boş da gelmiş olabilir. Öyleyse bir şarjı takıp devam edelim. Sanırım pili tam oturtamadık. Şimdi bir daha deneyelim. Evet, şimdi açıldı. Logomuz geldi. Yalnız ekranın siyahlık görüntü kabiliyeti pek iyi değil. Siyah çok iyi göstermiyor. Süper AMOLED'lerde bu siyahlık oranı gayet iyi görünüyor. Bunda IPS ekran kullanıldığı için açıları iyi, yalnız siyahları çok iyi göstermiyor. Çok da sorun değil. Böyle hoplayıp zıplayan bir şeyler çıkıyor. Android Marshmallow olduğu için herhalde. Marshmallow yani böyle bir eğlenceli, çocuksu bir şey. O yüzden böyle logoya yansıtmışlar böyle açılırken.
Renkli, cafcaflı gibi.
Bıcı bıcılı bir şey. Evet. Açılırsa Allah'ın izniyle bugün. İnşallah. Aa bak, Android yazdı. Evet. Welcome diyor. Biz welcome'cı değiliz sadece. Biz Turkish. Best of Turkish. Şimdi Türkçe. Türkçe nerede? O acayip karakterler var. Ne diyor lan bunlar? Türkçe. Ne oluyor ya? Heh, Türkçeyi bulduk. Devam edelim. Sim kartı takın. Atlayalım. Atlayalım. Yine de atlayalım. İleri diyelim. Hatta geri gidelim. Burada evet doğru şey yapmış. Onları da geçelim. Cihazı koruyun. Onu geçelim. Yine de atla diyelim. Falan filan, konum bilmem ne falan, bunları da ben pek sevmiyorum. Bunları kapatayım. Şunu da kapatayım. İleri diyeyim. Tamam diyelim. Evet, gördüğünüz gibi telefon bu şekilde açıldı. Ekran parlaklığı ne boyuttaymış bu arada. Evet, onu sonuna kadar açalım. Sizin daha iyi görebilmeniz için. Evet. Menüsü bu şekilde. Telefon gayet seri ve hızlı çalışıyor böyle, yani gayet düzgün çalışıyor. Böyle menüsü falan bayağı bir geçişler hızlı görünüyor. Şöyle ekranı şöyle açılarını falan göstermeye çalışayım size.
Fena değil, görüntü güzel. Şimdi bu telefonda neye bakacağız? Tabii ki ilk baş kameraya bakacağız. Kamerası nasıl çekiyor? En çok merak ettiğimiz şeylerden biri kamerası nasıl çekiyor? Kamera çekerken bile 50 tane soru soruyor hacı ya. Ben şu 4G zımbırtısını şöyle koyayım. Bakalım kamerası nasılmış. Odaklayalım. Şöyle ayarları ne varmış? HDR çekim modu varmış. Başka da bir özellik yok gibi. Şuradan yan taraftan açılıyor bunun ayarları. Ayarlara girelim. Çözünürlük ve kaliteye girdiğimizde arka kamera 13 megapiksel dedik. Kamera. Ön kamera 4.9 yani 5 megapiksel. Video kaydı 1080'e kadar destekliyor Full HD. Ön kamerada video kaydı 720p'ye kadar destekliyor. Bu tür ayarlar var.
Yani velhasıl
Velhasıl kamerayı bir ufaktan bir deneyeyim arkadaşlara. Şöyle odaklayalım, çekelim. Şimdi bir de zoom yapalım. Baktım çektim resime. Şöyle tabi bunda evet. Zoomladığımız zaman fena değil, güzel. Yani böyle bir fiyatlı telefon için gayet güzel bir fotoğraf çekiyor. İyi. Beğendik. Telefon güzel arkadaşlar. Alınabilir. 2 GB RAM'i var. Gayet hızlı, seri bir şekilde çalışıyor. Fiyatı 700 lira civarı. 700-750 lira satış fiyatları var. Çok da fazla inceleme gerek yok bu cihaz. Zaten standart bilinen Android. Böyle fazla fazla örselemeye gerek yok. Güzel bir telefon. Almak isteyenler için tavsiye edilebilir bir telefon. Telefon bu arada kullanan arkadaşlarımız, akrabalarımız, dostlarımız var. Telefon en çok bizi övdükleri şey şu oldu telefon için. İşte telefonun çok çok sağlam olduğundan bahsediyorlar. Yerden yere vuruyoruz, telefon hiçbir şey olmuyor diyorlar. Bu önceki versiyon Discovery modellerinde falan şu USB soketlerinde falan çok fazla arıza çıkıyordu. Bunu hunharca kullandıkları halde hiçbir şey olmadığını iddia ediyorlar. Çok sağlam olduğunu söylüyorlar. Yerden yere vuruyoruz hiçbir şey olmuyor diyorlar. Yani bu şekilde yorumlar geldi bize. Biz de deneyeceğiz. Muhtemelen onlar zaten bizden daha iyi testini yapmışlardı. Onlar gerçek günlük hayatta kullandıkları için sıkıntı yoktur muhtemelen. Neyse, fazla da uzatmayalım. Bugün sizlerle bu Android One 4G'yi inceledik. Gayet güzel, şık, alınabilir bir telefon.
tasarımı da güzel zaten.
Tasarımı da güzel.
Ben beğendim şahsen, almayı düşünüyorum.
Sen beğendiysen alabilirsin hacı. Bak şurada bir de Android bu arka bir de jelatini de sökeyim de hacı. Şunu görsünler tam ya. Biz bu jelatini niye sökmedik? Şöyle açalım. Bakın evet, logomuz da geldi. General Mobile. Çift led flash'ımız.
Aa, Android One Low
Android One'ı şurada çok belli olmuyor ama güzel bir şekilde onu da yazmışlar. Yalnız şu General Mobile yazısı çok şey durmuş, böyle çok kötü durmuş.
kaba durmuş.
Yani kötü, daha kibar. Mesela şurada Android One'ı böyle çok güzel bir şekilde böyle estetik bir şekilde yazmış. Keşke bu General Mobile'de şu üzerine kibarca aynı karakterle yazsaydılar daha iyi olur. Burada çok böyle sanki araba markasıymış gibi burada kaputun içine gömmüşler sanki olayı. Çok tuhaf olmuş. Neyse, o da bizim eleştirimiz olsun onlara.
Cihaz güzel, alınabilir. Bugünlük bu kadar. Bu cihaz da bu şekildeydi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.